Ne yapalım mesela? ViewModel'ın içerisindeki şeyleri basalım. Bunun için de kolay bir yol var. Hemen ViewModel'ımıza gidelim. Ben istiyorum ki ileride buna ben dördüncü bir parametre eklediğimde vesaire de hani onlarla da uğraşmış olmayayım. Tek tek bana bunun hepsini bassın. Şimdi Swift'in içerisinde Mirror diye bir class var. Bilmiyorum bileniniz var mı ama şöyle bir tane boş string oluşturalım. Mirror class'ı aslında reflection class'ı. Birçok dilde olan bir konsept. Reflection class'ı da şu: bir class'ın kendine ait sahip olduğu değerleri öğrenmesine yarayan, ayna işte zaten mirror oradan geliyor. Aynalayan bir yapı. Nasıl bir şey? Mesela şöyle bir tane mirror tanımlayalım. Reflecting diyorum. Self diyorum. Bu mirror class'ının bizzat şu an obje hangisi ise onun mirror objesini oluşturuyor. Daha sonradan bu mirror'ın içerisinde bunların her biri birer children olarak adlandırılıyor diyebiliriz. Her bir tanesi children olarak adlandırılıyor. Burada ne yapıyoruz? For child in mirror children diyorum. Mirror'ın her bir alt kırılımı için bir for loop içerisine alıyorum ve diyorum ki eğer bu children'ın bir label'ı varsa, label dediğimiz şey bu bu arada. Ona bir şey yapalım. Label'ı varsa bu yukarıdaki result string'ine append diyelim. Label'ı bassın. Bir de iki nokta üst üste yapsın. Bir tane çizgi atalım. Daha sonra bu child'ın value'sunu bassın. Ne yapıyor? Service diyecek. İki nokta üst üste tire koyacak. Daha sonra service'in karşılığında ne objesi varsa onu koyacak. Delegate için de aynısını yapacak. Bu şekilde bir yapımız oldu ve return result dersek aslında view model'ın aynalanmış halini görüyor olacağız. Şimdi bir daha çalıştıralım, bakalım ne yapacak. Şimdi burada göreceğiz. Bakın, optional diyor. İçerisinde delegate, o da optional ama show list view controller olduğunu söylüyor mesela delegate'in. Eğer show list view controller'da da bir description tanımı yapsaydım burada onun da dökümünü görecektik. Ama şu an onunla ilgili bir şey olmadığı için sadece objenin kendi adresini söylüyor. Daha sonradan service diyor. Araya bir backslash n atmamız mantıklı olurmuş. Bir de shows array'ini gösteriyor içeride. Şunu tekrardan gidelim. Şuraya bir backslash n atalım. Bir daha çalıştıralım. Şimdi artık burada tek tek alt alta kırılımlarını görüyoruz. Ben buraya yeni bir tane attribute eklersem print ettiğimde o attribute'un da karşılığında ne varsa görüyor olacağım. Tabii şu an shows array'imiz boş. Shows array'imizin dolu olduğu bir yere gidelim. Şurada activity yaptıktan sonra shows geliyor. Şurada mesela bir model'ı basalım. Şimdi bakın, shows'un içerisinde T V series'i gördük. Bunu niye böyle yapıyor? Çünkü T V series'in de bir dökümü yok. T V series için de mesela bir şey yapabiliriz. Şimdi burada şöyle bir fark var. Bu description olayı e, eğer bir struct kullanırsanız otomatik olarak generate ediliyor. Yani description'ı struct'lar için Swift düzgün bir şekilde yazıyor. Ama class yaptığınız zaman bunun için düzgün bir şekilde yazmıyor. Onu da hemen ekleyelim. Şöyle custom debug string convertible ekliyorum. Burada ne yapıyor? Yine mirror yapıyor. İçerideki şeyleri tek tek alıyor. Sadece buraya ekstradan guard koymuşum. Onun dışında label description şeklinde bütün içerisindeki key'leri alt alta koyacak şekilde şey yapıyorum. Bunları bir array olarak alıp ondan sonra bunları backslash n'le birleştir diyorum. Bir daha çalıştıralım. Bakın, aşağıda bütün parametreleriyle beraber shows'un içerisinde tek tek hepsini görüyorum. Tabii formatlama vesaire onlar bize kalmış. Ama bu şekilde aslında print'in ne kadar farklı yapılabildiğini de görmüş olduk.